Arkadaşlar merhaba. Seyit Yalçın Matematik Matematik kanalında yine beraber sorumuza geçmeden önce kamp duyurumu yineliyorum. Mayıs ayının ortasında on bin kişilik bir aileye ulaştığımızda A Y T kampımızı yapacağız. Kampa dair görüş ve önerilerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sorumuza geçiyorum. Sorumuz bir, ikinci dereceden denklem sorusu. Sürekli limit türev integral paylaşmak durumunda değiliz. Farklı konularda e, incelememiz gerek. Şimdi A küçük sıfır olmak üzere x kare artı ax artı b denkleminin iki tane çakışık kökü bulunmaktadır. A ve B sayıları iki ve bir azaltıldığında bu ikinci dereceden denklemin kökü x kare eksi üç x artı dokuz bölü dört denkleminin bir köküne eşit olmaktadır. B bölü A değeri kaçtır? Tane tane ilerliyoruz. Şimdi bir denklemin iki tane çakışık kökünün olmasından bahsediyor. Hatırlatma. Bakın arkadaşlar, ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin eğer iki tane çakışık kökü varsa bunun deltası yani diskriminantı b kare eksi dört a c ifadesi sıfır oluyor. X bir eşit x iki ise. Tamam. Şimdi burada bir bak. Bunun iki çakışık kökü varsa diskriminantı yazalım. Ortadaki terimin karesi eksi dört çarpı bir çarpı b eşittir sıfır. Yani a kare eşittir dört b olması icap eder. Birinci bilgi bu. iki. Diyor ki a ve b'yi iki ve bir azaltırsam yazayım. X kare artı a eksi iki x artı b eksi bir. B'yi de bir azaltıyorum. İşte şu yeni denklemin bir kökü şu denklemin köküne eşit oluyor. Bir köküne. Bu denklemin kökünü bulacağız ama. X kare eksi üç x artı dokuz bölü dört eşittir sıfır. Her tarafı bir dört ile çarpalım şu denklemde. Ne oluyor bu denklemde? Buna, buna sonra geleceğim. Şunu önce bir halledelim. dört x kare eksi on iki x artı dokuz eşittir sıfır demektir bu. Her tarafı dört ile çarpsam, burayı da dört ile çarpsam bu. Bunu çarpanlarına ayırdığınızda ne göreceksin bak. iki x'e iki x eksi üçe eksi üç artı dokuz etsin diye. Şimdi bakalım ortada eksi on iki elde ediliyor mu? Bak eksi altı x buradan, eksi altı x de buradan çarptım çarptım. Tak ortada eksi on iki. Dikkat edin. iki x eksi üç, iki x eksi üç. Çapraz da alsan düz de alsan aynı. Yani bu aslında iki x eksi üçün karesi demek ki. E bunun kökü ne? üç bölü iki. Şu anda şunu anladım. Bu üç bölü iki diye bulduğum kök işte şu denklemin de köküymüş. De bu denklemle ilgili de bir bilgim var. Aslında a kare eşittir dört b dedik ya biz. Onu şu anda yerine koyabiliriz. B gördüğümüz yere a kare bölü dört yazarak ya da önce yazıp sonra da yerleştirebiliriz. Ama bilgim şu. üç bölü iki dediğim kök şu denklemin bir Köküdür. Tamam mı? Yazalım. X yerine üç bölü iki yazalım. üç bölü ikinin karesi dokuz bölü dört artı üç bölü iki ile a eksi iki çarp üç a eksi altı bölü iki artı bak bir de b eksi bir eşittir sıfır. Şimdi her tarafı dört ile genişletirsem bak şuradan ne geldi? Şuraya geçiyorum. Bak dokuz artı şunu da iki ile genişlet. altı a eksi on iki artı dört b eksi dört bölü dört eşittir sıfır. O zaman yukarı sıfır desem yeter. Bölü dörtte işim yok. Bölü dört sıfır oluyorsa yukarı sıfır demek. Toparla. dokuzdan on iki çıkar. Eksi üç, eksi dört çıkar. yedi. altı a artı dört b eşittir yedi oldu. Şimdi diğer bilgimizi yazalım. Ben ne biliyordum? Dikkat. A kare eşittir dört b idi. O zaman şu dört b gördüğüm yere a kare yazabilirim. altı a artı a kare eşittir yedi. Hepsini tek tarafa topla. A kare artı altı a eksi yedi eşittir sıfır. Şurayı silelim. Bunu da ayırırsak a artı yedi çarpı a eksi bir eşittir sıfır. A ya eksi yedi ya burası sıfır ya da burası sıfır. A eşittir bir. Soru kökünde ne vardı? A küçük sıfır diye bir bilgi vardı. Buradan ne anladım? A'nın eksi yedi olduğu. A eksi yedi ise B kaç? Burada yerine yazalım. Bak. A kare eşittir dört B. Eksi yedinin karesi ne olur? kırk dokuz eşittir dört B. Demek ki B ne oldu? B de kırk dokuz bölü dört oldu. E benden ne istiyordu? B bölü A istiyordu. B dediğim kırk dokuz bölü dört. A dediğim eksi yedi. Ters çevirip çarparsak sorumuzun cevabı eksi yedi bölü dört olarak ortaya çıkmış oldu. Çözümü tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım.
بتمنى هي وتصدق. اسمرني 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 اسمر اسمرني يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك.